Günaydın. <laughs> Kuzenlerim geldi. Abim İstanbul'dan geldi.
Yurt dışından geldi sayılır.
<laughs> Ablam yarı yurt dışından geldi.
Sayılır ama. Kıbrıs sayıyorsanız yurt dışından.
Kahvaltı edeceğiz şimdi. Bu hafta sonu birlikteyiz. Siz de izleyin istedim.
Biz bu kadar nasıl yiyeceğiz?
<laughs>
Ay dur arayamadım, dur dur dur.
Yiyor. Pesle.
Dur.
Özür dile.
Çocuk kahvaltı ediyorlar.
Aha zekice. Aha, ama bir dakika, çok da zekice değil.
Ha, dur döndüreyim.
Tek isim sahibi, tek isim sahibi.
Al tamam.
Selam.
Biz kahve içiyoruz ve isimlerimizin nasıl konulduğunu tartışıyoruz.
Neyse sonra.
Sistematik olarak benimkini elemişler. Bir listeye çekmişler. beş altı tane isim var zaten. Oradan demişler ki bu olsun.
Benimki çok güzel. Benim annem liseyi burada okuyor, Bodrum'da okuyor.
Ha.
Ondan sonra bir araştırma ödevi veriyorlar. O da gidiyor Bodrum Kalesi'ni araştırıyor. Orada yaşayanları falan. Ee, Karya Krallığı'nın aslında yani. Sonra Karya Prensesi diye biri var. Prenses kralın kızı, sonra kraliçe oluyor. Kızın ismi, herkes onu Karya Prensesi, Karya Kraliçesi olarak tanıyor ama asıl ismi Ada. Diyor ki Ada diyor çok değişik, hiç olmayan bir isim. Ben büyüyünce kızıma Ada ismini koyacağım diyor. Sonra büyüyor, kız oluyor ve Ada ismini koyuyor.
Ona. A- Adanın ismini koyuyoruz. Sonra bir dizide Ada diye bir çocuk vardı. O patladı gidiyor. Herkes çocuğun ismini Ada koyuyor.
Evet. Normalde bu kadar yaygın değilmiş.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet, zaten ablamın
Haziran
Erkek olsan
yaşıtlarında çok yok.
gecesi miydi? Neydi o dizi?
erkek olsan isim Kayra mı olacaktı?
Yine Ada olabilir büyük ihtimalle.
Özcan Deniz'in çocuğunun ismi. Adaydı. Herkes ondan sonra patladı gitti. Herkes çocuğun Ada ismini koydu.
Mesela Sude'den nefret ediyorum ve Sude'yi kimse sevmiyor isim olarak. Kime sorsam diyor ki, mesela anneme soruyorum baban koydu, babama soruyorum ben öyle.
Bizi bırakıp gittiler bir anda. Bir anda yok oldular.
Evet ve hepsi gitti.
Birbirlerini bulunca bizi unuttular.
Neyse. Bu olay bizi birbirimize bağladı.
Artık Ece'yi çok iyi anlıyorum. Artık onu zorbalamayacağım <laughs> desem de.
Yalan. Yalan tabii. Canım ablam. Dayıma veda ettik.
Daha yakına gir. Ya Testo Taylan'ın kameramanı gibisin.
<laughs> Annem de biliyor.
Biliyor hakikaten şaşırdım.
Okey oynamaya geldik şimdi. Hiç bilmediğimiz bir yere. Ben video çekmeyi unutmuşum ama bayağıdır oturuyorum.
Hangisi oldu?
Ortadan.
Hello. Şimdi eve geldik. Akşam Marmara'ma gideceğiz.
Bizim meyhane. Ya bizim değil de hani.
Ondan sonra da belki merkeze ineriz dedik. Giyinmeye çalışıyoruz. İki kız bir odada giyinmeye çalışıyoruz. Zor oluyor. <laughs> Bakalım.
Oha, ışıklar çok kötü. Biz <laughs> Benim YouTube kanalımda.
Bu nerede yayınlanacak acaba? Ha. Çocuğumuzu aldık.
Üç abonesi olduğu için.
Ee, e. Çocuğumuzu aldık. Yemek yerimize doğru geçiyoruz.
Yemek yerimiz.
Marmara.
Ada Hanım. Ece Hanım.
Arkada da Zerrin Hanım var.
Zerrin Hanım arkadan gelmeye çalışıyor.
Öyle. Görüşürüz birazdan.
Donuyorum. Bak şöyle. Bak. Üstüne dökme.
Abim ilk defa sübye yiyor.
Vay be. Başarılı. Delizioso. Dendiler.
Abimin kısmetini kapatmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Hani kapanmıyordu böyle olunca kısmet? Hani bana verdiğin sözler?
Bunun dediği sokağı gösteriyorum hemen bir saniye. Kısmet dolu.
Evet.
Böyledir Bodrum'un kışları.
Kafamdaydı.
Ve Veli'ye geldik istediğimiz gibi.
Evet, sonunda daha yeni başlıyor.
Evet.
Saat
on iki on. Şükür. Mutluyum ki şimdi eve dönüyoruz. Evet, çıkmadan önce abim dedi ki bu şarkıdan sonra çıkalım ve ben de dedim keşke Serseri Mayın söyleseler.
Aynen.
Serseri Mayın benim en sevdiğim şarkı ve sonra ne oldu?
Sensin.
Ters hemen inşallah.
Çok hoşuma gitti. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim.
Hı.
Orta boylu kumral bir şey.
Giderim alayına.
Alayına.
Na.
Günaydın. Bugün son günümüz. Uyandık.
Merhabalar.
Bu daha değişikti.
Şimdi kahvaltıya geldik.
Tamam.
Burası Guinness Rekorlar kitabına girmiş ama neden girmiş bilmiyoruz. Soracağız.
Gelsin. Bu kapıdaki yazan Guinness Rekorlar kitabına e, girdik diyen e, onun açıklaması nedir?
Evet.
Senden dinleyelim.
Van'da aynı anda elli bir bin kişiye kahvaltı veriliyor.
elli bir.
on sekiz bin de Amerikalılardaydı. Van'a geçti elli bir bin kişiyle. Aynı anda kahvaltı veriyoruz. Bu zaman şey Van'a geçiyor rekorumuz. elli bir bin kişiye aynı anda kahvaltı veriyoruz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Üç yüz yemek yiyeceğiz. <laughs>
Öyle.
Bayağı bir yemek.
Değişik çeşitler var ama tatmak lazım bence. Ha Koray?
Ben şoklardayım şu an.
O kadar şey varken gidip pankek yiyor.
Ben tam işte o iPad Kid benim. Saçım düşmüş ama.
Sen çekene kadar soğudu. Helal maşallah.
sıfır beşe geçmek durumunda kaldım.
Eline sağlık canım.
Nasılsın?
Yürüyemiyorum. Çok yedim.
Kalsın. Tamam. Kahveleri alıp geliyoruz. Tamam. Bu şey var ya, düğünde böyle yiyorlar sonra herkes bırakıyor. Şu an o moddayım yani.
Son bir yemek yiyelim dedik. Annem Günün son yemeği çünkü çok yedik biz bugün.
Niye son yemek deyip duruyorsun?
Siz bu saatte günün son yemeğini yer misiniz ya? Daha gece seansınız var sizin.
Olabilir.
Gece ikide Ece bana diyor ki hadi makarna yapalım.
Buradan künefe
Hayır, ben çok açım dedim. Ablam da ben de çok açım, makarna mı yapsak dedi.
Mutfakta dolaştı. Kimdi o?
Yaranamaz. Bizi beğenmezler, emin ol. Özler beni.
Demin andıydı.
Videoya kapanış çekmeyi unutmuşum. Böyle bir hafta sonuydu. Ve doğayı görmediğim tek hafta sonuydu. Çok özledim doğayı.
Oğlum gerçekten ya. Ama maça gidecektik zaten birlikte yani.
Aynen.
Neyse ben siz zaten eğlenmemiş hiç, gördünüz siz de. En çok benimle eğleniyorsunuz.
Evet, en çok seninle eğleniyorum.
Evet. Ada.